Etti. Fakat Türkiye'de herkesin de keyfi kaçık değil. Keyfi yerinde olanlar da var. Bunlardan biri TÜGVA. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın da Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu Türkiye Gençlik Vakfı Manisa'da bulunan 10 okulu vakfa tahsis edilmesini talep etti. TÜGVA Manisa İl Temsilciliği tarafından gönderilen dilekçede okulların 20 Haziran ve 7 Ağustos tarihleri arasında TÜGVA Yaz Okulu projesi kapsamında tahsil edilmesini istedi. Manisa İl Milli Eğitim Müdürü de yaz okulu açması için 10 okulu TÜGVA'ya tahsis etti. Fakat bu konuya ilişkinde Manisa'da itirazlar var. Bu gelişmeyi Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı İsmail Şener ile konuşacağız. Sayın Şener, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Sayın Şener, az evvel izleyicilerimiz için özetlemeye çalıştım. Manisa'da 10 okul TÜGVA'nın isteğiyle TÜGVA'nın yaz okulu olarak tahsis edilecek ve maalesef İl Milli Eğitim Müdürlüğü de bunu onaylamış durumda. Dilerseniz süreç nedir, nasıl devam ediyor, buradan başlayalım.
Ben geçen hafta sonundan itibaren Muğla'daydım. Memleketim Muğla olduğu için. Tabii ki bu haberi de Perşembe günü aldım. Bugün de Ankara'da Eğitim Sen Başkanlar Kurulu'ndayım. Böyle bir yazı tebliğ edilmiş okullara, bilgilerini aldık. Ama bu ne ilk ne son. Gerçekten TÜGVA'nın milli eğitim tesislerini, okullarını kendi malıymış gibi kullanması, artı gerçekten bir eğitim programı olsa bir nebze iyi şeyler yapıyor, iyi örnekler oluşturuyor diyeceğiz ama tamamen bu dünyada cehennemi yaşattıkları çocuklarımıza öbür dünyanın cennetini öğretmeye çalışıyorlar. Oysa çocuklarımız cenneti bu dünyada yaşamalılar.
Evet.
Kaygıları beyinlerine, gönüllerine, kafalarına işlenmesini önüne geçmek durumundayız. Pazartesi günü Manisa'da olacağız. Milli Eğitim Müdürümüzle öncelikle bir görüşme yapmanın yollarını arayacağız. Daha önceki yıllarda da TÜGVA'ya veya değişik dini vakıflara aynı yaz okulları için tahsis edilmişti. Tepkilerimizi göstermiştik ama biz tepki göstersek de söz dinleyen yok. Çünkü biz yaptık oldu mantığıyla hareket ediliyor. En yukarıdan en aşağıya kadar en tepedekilerin mantığı neyse en aşağıdakilerin de mantığı bu. TÜGVA'dan gelen her şeyi emir telakki ediyorlar. Ama önüne geçmenin bir yolunu mutlaka bulmamız gerekiyor.
Maalesef söylemeye pek dilim varmıyor ama bizi fiili müdahaleyle karşı karşıya bırakıyorlar. Döndüğümüzde yönetim kurulumuzda değerlendirip yetkililerle de görüşüp nasıl bir yolu izleyeceğiz, bunun kararını vereceğiz. Ama biz şundan eminiz ki hayal ettikleri karanlığı çocuklarımızın dünyasında hakim kılmayacağız. Aydınlık için umudumuzu hep sürdüreceğiz. Hep var.
Evet.
Aslında Türkiye'nin gündeminde biraz önce bahsettiğiniz gibi ciddi krizler var. Kalıcı yoksullaşma var. Öğretmenlerin bile açlık sınırının bir tık üstünde. Açlık sınırının, yoksulluk sınırının değil.
Evet.
Ki TÜİK'in bin bir hilelerle hesapladığı enflasyon oranlarında bile 19.600 lira olan yoksulluk sınırının üçte biri maaşa çalışan öğretmenler var. Türkiye'nin gündeminde çözüm bekleyen bir yığın sorun varken öbür dünyayı yatırım adı altında okullarımızın dinselleştirilmesi, eğitimin içeriğinin dinselleştirilmesinden başka derdi olmayan bir iktidarla karşı karşıyayız.
Peki Sayın Şener, şunu da sormak istiyorum. Aslında bir yaz okulu açılacaksa bunun sorumluluğunun Milli Eğitim Bakanlığı'nda olması gerekir diye düşünüyoruz ama peki daha evvel de belirttiniz, diğer vakıfları da tahsis edildiği olunuyor. Bu tahsis işleminde bir kriter var mı? Yani aslında Milli Eğitim Bakanlığı yapması lazım bunları ama hadi tahsis edeceksiniz.
Tabii ki bunlar...
Mesela Nesin Vakfı başvursa tahsis edilir mi Manisa'daki okullar?
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Şimdi öyle değil bu. Milli Eğitim Bakanlığı ile protokol imzalıyorlar.
Evet.
Gönderiyorlar. Valiliklerden olur alıyorlar. Valilik de Milli Eğitim'e yazıyor. Milli Eğitim de uygun okulları tahsis etmekle görevlendiriliyor. Yani yukarıdan emiri
Evet.
aynen uygulayan hiyerarşik bir düzen var. Yani yerelde atadıkları insanların aslında bir yetkisi yok. Emir komuta zinciriyle bu işler devam ediyor, devam ediyor. Şimdi bugünkü Başkanlar Kurulumuzun gündeminde getirdik bunu. Bizim duyumlarımız şu: 81 ilin valisine gönderilmiş aynı yazı ve 81 ilin valisi tarafından onaylandığıyla ilgili duyumlarımız var. Ama henüz resmi bir evrak bu doğrultuda bize yansımış değil henüz.
Peki Sayın Şener, merak ettiğim için soruyorum. Bu yaz okullarında eğitim veren kadrolar yine aynı okulun öğretmenleri mi? Yoksa dışarıdan getirilen kadrolar mı?
Hayır. Hayır. TÜGVA'nın elemanları veriyor. Eğitim yani
Ya peki Sayın Şener, bunların pedagojik anlamda yeterliliği olan insanlar mı?
Tartışmaya açık değil, kesinlikle değil. Mahallenin imamı, dışarıdan nedir, şıhlar, ne bileyim o ışık evlerinden gelen ablalar, abiler. Bunlar yani TÜGVA'nın bünyesinde bulunan kendi kadrolarıyla yapıyorlar yaz okulları.
Yani gerçekten Sayın Şener, gerçekten yani bir ülkenin geleceği nasıl karartılır denilse herhalde bundan daha net bir örnek olmaz. Peki şunu da sormak istiyorum. Bu yaz okullarına öğrencilerin gelmesi ve katılması mecburi midir? Bununla ilgili bir zorlama var mıdır?
Değil ama bunlar bir şekilde örgütlüyorlar. Biliyorsunuz ki ciddi bir zeminde buluyorlar.
Evet.
Neler vaat ettiklerini tam bilemiyoruz. Çünkü öğrenci velilerinden henüz bu konuda bir dönüt yok. Başladığında da göreceğiz bunları. Ne bekliyor öğrenci velileri? Şimdi Manisa'da Velider de var. Velider'le de bir toplantı yapacağız. Gerçekten öğrenci velilerin bu okullardan, yaz okullarından beklentisi nedir? Soracağız, araştıracağız ve mutlaka sonuca gitmenin bir yolunu bulacağız.
Evet Sayın Şener, gerçi şunu da belirtmemiz gerekiyor. Derin bir ekonomik kriz var. Bırakın ücretsiz verilen bir yaz okuluna katılmayı, veliler bir test kitabı alırken bile düşünüyorlar. Tabii yurttaşın bu zor durumunda kullandıklarında altını çizmemiz gerekiyor zannedersem.
Tabii ki bunun katkısı büyük. Tabii bu pandemi sürecinden de çıktık. Pandemi sürecinde evlerde çocuklar bunaldı, veliler bunaldı. Ama biz öğrencilerimizle buluştuğumuzda bunalmadık. Çünkü okullar öğrenciyle anlamlı, öğrenciyle güzel. Uzaktan eğitim, eğitimin olmazsa olmazı olamaz. Eğitimin olmazsa olmazı örgün eğitimdir. Yüz yüze eğitimdir. Uzaktan eğitim ancak tamamlayıcıdır. Ama veliler maalesef hem ücretsiz olması hem de dini duyguların zaten yeterince erozyona uğratıldığı ve halkta karşılığı olan bu dini argümanların çocuklarını göndermeleri için bir algı yarattığını, olumlu algı yarattığını düşünüyorum. Oysa gerçekten gelişmiş ülkelerde görüyoruz ki dini eğitimi gelişmiş ülkeler 18 yaşından önce uygun bulmuyorlar, eğitim müfredatından çıkarıyorlar. Ama biz ana sınıflarına kadar, okul öncesi eğitime kadar dini eğitim öngören şuralardan geçtik. Bununla ilgili mücadelemiz de devam ediyor. Hem açtığımız davalarla hem de kamuoyunda yaratmaya çalıştığımız şeylerle, fikirlerle tartışıyoruz. Ama çözüm galiba bu karanlıktan medet uman iktidarın gidişiyle mümkün diye düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu gidişle ilgili çalışmalarımızı yapıyoruz. Eğitimin nasıl olması gerektiğiyle ilgili. Zaten bir şey yapmamız da gerekiyor. Bunun çok daha önceden kesintiye uğramış, ülkeyi geliştiren, üreten zemine, bilime dayalı eğitimi kesintiye uğrayan köy enstitüleri modeli önümüzde var. Çoğu şu anda bizim terk ettiğimiz ama uzak doğu ülkelerinin bile uyguladığı bir yöntem. Bunların güncellenerek gerçekten bilime dayalı, laik bilimsel eğitimin ülkenin önüne Milli Eğitim Bakanlığı'nın programlarında öncelikli yer alması gereken bir haliyle programlaştırılması gerekiyor. Başka türlü bu karanlıktan kurtulma ihtimalimiz galiba yok.
Evet.
Bu ülkenin artık bu karanlık sevdalılarına bir dönem daha katlanacak zamanı, tahammülü kalmamıştır. Gerçekten sabrımızın son demindeyiz diyebilirim.
Evet Sayın Şener, maalesef 80 darbesiyle bu ülkenin başına bela edilen zorunlu din dersleri uygulaması bu iktidar döneminde de anaokullarına kadar indirilmiş durumda ve maalesef bu genç dimalara pozitif bilimler anlatılması yerine bu tür dersleri zorunlu kılınması neticesinde de PISA araştırmalarında ülkemiz son sıralarda yer alıyor ve maalesef de gençlerin de umudu azalıyor ve ülke dışına çıkmak için de yol arıyorlar. Ben kapanışta şunu da sormak istiyorum. Manisa İl Milli Eğitim Müdürü ile görüşeceksiniz. Ola ki bu kararından vazgeçmedi. Konunun yargıya taşınması ile ilgili bir çalışmanız olacak mı?
Tabii ki olacak, işte biraz önce bahsettim. Biraz önce de Başkanlar Kurulu'nda kürsüden indim.
Evet.
Avukatlarımız notlarını aldılar. O tebliğ edilen yazının da bir nüshasını verdim kendilerine. Çalışma başlatacaklar önümüzdeki hafta içinde sanırım bu Milli Eğitim Bakanlığı düzeyinde TÜGVA'nın imzaladığı anlaşmayla ilgili dava sürecini başlatacağız.
Evet, biz de takipçisi olacağız Sayın Şener. Yayınımıza bağlanıp sorularımızı yanıtladığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Ekranları yeni açan izleyicilerimiz için de buyurun, buyurun, buyurun.
Ben kapatmadan bir şey ilave edebilir miyim? Şimdi biliyorsunuz bir pandemi sürecinden çıktık. Bu ülkenin esas sorunu üretmemektir. Bilime dayalı bir hayatın dizayn edilmemesidir. Üniversitelerde koruyucu sağlık tedbirleriyle ilgili çalışmaların yapılmamasıdır.
Üniversitelerimiz maalesef artık ilaç firmalarının noteri gibi politikalar üretiyor. Hastane gelirlerinin artırmanın peşine düştüler. Yani tabiri caizse hasta insan sayısını artırmaya çalışan bütün uygulamaları hükümet de imza atıyor, iktidar da imza atıyor. Çevre talanı yani çevrede talana neden olacak fabrikaların özellikle kimyasallar, havaya kimyasal salınımlarda bulunması, halkın sağlığını tehdit eden kimyasalların yaşam alanlarına sinmesi ve dolayısıyla da erken ölümlerin buna dayalı, kanser hastalıklarının artış sayısının buna dayalı olduğu bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
Hastanelerde ilaç şirketleri adına gerçekten ciddi çalışmalar gösteriyorlar.
Evet.
Kar hırslarını doyuramıyoruz artık bu kartellerin. Üniversitelerimiz artık üniversite olmalıdır. Öyle bir ülkedeyiz ki şu anda üniversiteye gittiğimizde bir rektör gördüğümüzde, bir prof gördüğümüzde bıyığının şeklini değiştirmiş, badem bıyık pozisyonunu almış.
Evet.
Sadece şükrederek üniversite yöneten proflarla, derslere giren proflarla karşı karşıyayız. Onun için dediğimiz gibi bu iktidarın gidişi karanlık perdesini aralayacaktır ama uzun yıllar yarattıkları hasarları telafi etmek mümkün olmayabilir.
Evet, önce bir gitsinler, telafi noktasında mutlaka sizin de bahsettiğiniz gibi uzun vadeli bir çalışma yürütülecektir.
Evet, evet, evet.
Özellikle bir madde de eklemiş olalım. Eğitimde fırsat eşitsizliği ülkemizin kanayan yaralarından biri. Test kitabı bulamayan çocuklarımız var.
Maalesef.
Uzaktan eğitimde tablet bulamayan çocuklarımız var. Bir an evvel kim iktidar olacaksa da bu sorunların üzerine de aciliyette eğilmesi gerekiyor. Buralara da ciddi bütçeler ayrılması gerekiyor. Zira yine evet.
Biliyorsunuz ki, evet, bir araya girdim ama biliyorsunuz ki bir dershane kavgası başladı.
Buyurun.
Bu ülkedeki hem 15 Temmuz sürecine girilen süreçte kavga yok, hem de dershane kavgalarında bir kavga yok. Eğitimin özelleşmesinin önünü açtılar. 15 Temmuz'da da sistem değişikliğinin, tek adam rejiminin getirilmesinin önünü açtılar. Esasen burada bir kavga yok. Burada ülkenin geleceğiyle oynayan, ülkenin gençlerin geleceğiyle oynanan ciddi bir karanlık senaryo var. Kavga olmadığı açık ve net ortadadır. Bugünkü gelişmeler bunu gösteriyor. Çünkü terör örgütü diye niteledikleri FETÖ'nün bir numaralı insanları, gözyaşı dökenleri şu anda bakanların 3'te 2'sini oluşturuyor. Açık ve net bir darbe oyunuyla, tiyatrosuyla tek adam rejimine geçerek karanlığı hızlandırdıklarını, karanlık süreci hızlandırdıklarını görüyoruz. Ama bu karanlığı yırtacağız hep beraber, başaracağız.
Evet.
Duyarlı, bağımsız basında mutlaka bu yolculuğumuzun vazgeçilmez unsurlarından biri olacak. Böyle hassas bir konu için zaman ayırdığınız ve programımızı kabul ettiğiniz için sizlere gerçekten teşekkür ediyorum. Bu sizin de ikinci programınız sanıyorum.
Evet.
Daha çok buluşabilmek umuduyla.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Mücadeleniz noktasında biz teşekkür ediyoruz. Gerçekten karanlık bir tablo var ama geleceğe umutla bakıyorsak sizin gibi aydın, duyarlı, bilinçli eğitimciler sayesindedir.
Evet.
Bunu da bilin. Biz de konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz Artı TV ailesi olarak.
Teşekkür ediyorum. Ben Artı Bir TV olarak telefonunuzu kaydediyorum.
Evet.
Önemli gelişmeler olduğunda süreçle ilgili bilgi aktarmam gerektiğinde mesaj yoluyla size ulaşırım.
Evet, Artı TV ailesi olarak da biz bunu takip edeceğiz. Evet, Manisa Eğitim Sen Manisa Şube Başkanı Sayın İsmail Şener konuğumuzdu. Sayın Şener'e de yayınımıza katılıp aktardığı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Evet, Recep Tayyip Erdoğanoğlu Bilal Erdoğan'ın Yüksek İstişare Kurulu üyesi olduğu TÜGVA'ya Manisa